Lazer epilasyon yüzde yüz bitirir mi? Lazer uygulamasına başlayacak kişilerin önemli bilmesi gereken konulardan biri kıl yoğunluğundaki yüzdelik azalma miktarıdır. Lazer yüzde yüz bitirir, bitiş garantili gibi söylemlere kesinlikle inanmayın arkadaşlar. Ama sizlere pürüzsüze yakın bir vücuda sahip olabilmeniz için izlemeniz gereken adımları paylaşacağım. Bilimsel çalışmalar ve yapılan uygulamalar neticesinde uzmanların kabul ettiği oran yüzde seksen doksan oran aralığındadır. Bu seviyedeki kıl yoğunluğundaki azalma neredeyse pürüzsüzlük seviyesindedir. Kalan kıllarsa incelmiş veya daha seyrek vücudun bazı bölgelerinde kalabilir arkadaşlar. Bunun için altı ile on iki ay arasında tek seanslık uygulamalarla tamamen pürüzsüz bir vücuda sahip olabilirsiniz. Peki dikkat etmeniz ve izlemeniz gereken adımlar nedir? Birinci adım, lazer epilasyon uygulamalarında en önemli faktör uygulamada kullanılan cihazın orijinal ve onaylı gerçek bir lazer epilasyon cihazı olmasıdır. İlk yapmanız gereken işlemi yaptıracağınız işletmede kullanılan cihazı araştırıp emin olmak. İkinci adımsa uygulamayı yapan kişinin yeterli mesleki bilgi ve sertifikasyonlara sahip olmasıdır. Uygulamayı yapan kişinin özverili çalışması ve yeterli seviyede lazer enerjisini kıl köklerine verdiğinden emin olması gerekir. Uzmanlığa dayanan bu tecrübenin yetersiz olması durumunda geçici sonuçlar almanıza sebep olacaktır. Üçüncü adımsa zamanında seanslarınıza gitmeniz. Lazer epilasyon bir tedavi sürecidir ve zamanında gidilmeyen uygulamalarınız neticesinde tedavi süreciniz maalesef geriye gitmiş olacaktır. Kalıcı çözümler ve onaylı sistemlere sahip işletmelere ulaşmak için falcon nerede nokta com adresini takip edebilirsiniz.